Ha, yapmam yapmam. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber neredeyim diye sormayın. Çünkü İzmit'ten video çekiyorum size. İzmit'e geldik. 8 saat sürdü. Burada Hüsamettin amcayla beraber limon satıyoruz. Aynen. 40'ta 40 limon olmuştur. Alalım. Limonata yapalım. Alalım sürahimizi. Ya alıştım. Hüsamettin amcayla, bir dakika, elim kameraya geliyor biliyorum ama o zaman alttan alttan yaparız, tamam. Ya gösteriyorum. Ya, dur şöyle yapalım. Ha, tamam. Basmam gerektiği için. Tamam, size de limonata sürahi dolduralım. Ha tamam. Aynen. Hüsamettin amca çalışıyor mu diye bir bakmam lazım. Hüsamettin amca çalışıyor mu? Aynen çalışıyorum, tamam. İleride Robux harcayacağım yani neden? Robux harcayacağım. Ah, çocuk geldi. Gitti. Bir dakika, şuradan toplayalım. Limonata yapalım. Ben sürahiyi alalım. Sürahiyi dolduralım. Bir daha dolduralım. Dolduralım. Dol sürahi. Ha, sürahi de olmuş zaten. Bir dakika. Müşteriye bir hizmet veremedik ya. Yani müşteriye hizmet vermedik. Sürahi tam doldu, o yüzden doldurdum. Tam biraz ben burada hizmet vereceğim.
Efe gelsene.
Para kazanayım. Ne oldu? Geldi. Aa, bunu gördüm İrem, merak etme. Bak kızıyor ama babası şey yapıyor.
Biliyorum.
Bunu gördüm.
Baba değil belki anne.
Aynen anladım. Ay çok tatlı. Daha demin ne izledim diye sormayın çünkü bir şey izledim. Limonata aldığınız için teşekkürler. Yani sürahi bitmiyor. Sürahi bitmiyor. Bir dakika, ben sürahi doldurabiliyorum. Dur bir şunu bırakalım. Sürahi sonsuza kadar sürahi, oha. Bir dakika. Sürahi koy. Heh. Tamam. Şimdi benim limonata yapmam lazım. Aynen. Böyle biraz daha yapalım. Mis. Mis mis. Limonatalarınızı buradan alın. Diğer yerler sahtekar. Sakın diğer yerlere güvenmeyin. Oldu.
Tamam. Ben Hüsamettin amcaya bir baksam mı? Dur. Seçici bir tane daha alabiliyorum. Aa, iki tane Hüsamettin amca alabiliyorum. Neyse ileride alırız para. Robux. 25 Robux'a bu arada az değil. 25 Robux keşke. Ben bir kasiyere ihtiyacım var gibi. Çünkü limonlar doldu bile yani. Artık benim kasiyere ihtiyacım var. Başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ben bu arada 9 Robux'a bir şeyler almış olabilirim. Bu aramızda bir sır sanırım. Hiç kimse duymuyor. Ama bu ne? Ay yok, gerek yok. Ay yanında Robux'un şey varmış. Onu da yeni görüyorum. Onu almam 180 Robux.
Ege ben çok kıskanıyorum.
Kime?
Beni kıskanıyor.
Kendi kendini kıskanıyorsun.
Hayır yani.
Kimi kıskanıyorsun? Ha neyse.
Ondan dışlar yazıyor.
He. Tamam hadi kim geliyor şimdi? Umarım biri ışınlanmaz. Neyse kimse gelmiyorken ben biraz şuralarda ilgileneyim. Hüsamettin amca. Hüsamettin amca ne yapıyorsun? Bu arada bu amcamıza isim koymak isteyen varsa koyabilir. Sen neden yandan tutuyorsun bu arada? Arkadaşlar bu Hüsamettin amcam olsun. Bir isim koyalım buna. Böyle kalmasın ismi. Yani buna bir isim koymamız lazım sonuçta. Neyse ben biraz daha para toplayıp 500 liram olacak. Öyle işte. Arkadaşlar bu arada bugün bir videomuz daha geliyor ya da yarın da olabilir. İzmit'i göstereceğiz size. Gezmeye çıktığımızda İzmit'i falan göstereceğiz. Ben İzmit'teyim yani buraya gelmesi biraz uzun sürdüğü için. <laughs> Yani 8 saat biz size gösteririz. Kim geldi? Ha tamam. Merhaba babaanne. Wow, ışınlanıyorlar. Tamam, kim geliyor? Oha. Çok sevdiler herhalde. O kadar sevdiler ki ışınlanıp geliyorlar artık. Yuh. Şimdi kimse gel. Ha tamam. Lafın üstüne insan geliyormuş. Limonata bitmek üzeredir inşallah. Ha, tamam. Limonata geldi.
Sürahi tam dolmaya başladı artık. Bu arkadaki şey sayesinde limon toplayıcımız. Ben biraz daha hizmet vereceğim ve 500 lira yapacağım. Buraya bir kasiyer lazım artık. Her şeyi ben yapamam. Abi artık ışınlanıp gelmenize gerek yok. Her zaman açığız. Tamam, böyle daha iyi oluyor. Ben böyle kalacağım. Aa, yüzlerine bak. Senin yüzün nasıl oluyor? Aa, yüzleri çok güzel. Yüzleri değişiyor. Oha, artık polis bile bizden alışveriş yapıyor. Tamam, 500 liramız oldu. Bir kasiyere ihtiyacımız var. Heh, tamam. Ben limonatayı doldururum abi. Ha, böyle daha net görünüyor. Mağara. Lan biz hangi çağdayız? Mağara adamı ne için bu arada? Tamamdır. Ben burayı bir vurdurayım. Sürahimiz dolu. Tamam, ben burayı bir... Ay. Game Pass birazdan alacağız bu arada. Birazcık limonata yapalım. Lemonade. Daha yapamıyoruz herhalde. Aynen. Lan. Abi kasiyerimiz. Keltoş. Bu keltoşumuzun ismine ne koyalım? Onu da yorumlarda bekleriz. Ne koyalım lan ismini acaba? Abi sürahi dolduralım. Şu anda satamıyorum. Abi işler bayağı iyi olmaya başladı ya. 30'da 30. Tamam. Şimdi paramız hızlıca arttığı için ben bir şeyler almaya başlayayım. Aha, özel test. Açtım. Açtım gitti. Light Group katıl ve özel bir ödül toplamak için oyunu beğen. Light Bulb. Hemen geliyorum. Birazdan göreceksiniz, gruba katılacağım. İrem, gruba nasıl katılıyordu?
Ne grubu?
Bu grup, oyun grubu işte.
Lütfen.
Tamam. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Neden girip çıktım diye sormayın. Gruba katıldım. İnşallah o güzel kutuyu açarız. Size de göstermiş olurum. Yani oynar. Bu arada oyunun ismi Lemonade Cycle. Bu da. Yüklenmiyor. Tamam da arkadaşlar, devam ediyoruz. Aa! Oyun İngilizce oldu. Ah tamam. Yok, sonra sonra.
Şimdi o gizemli kutuyu açabiliyor muyuz bakalım. Özel teslim et. Aa 200 lira. Aa 500 lira mı oldu? Yine. <laughs> Spot alamıyorum bundan bir tane. Seçim alsam. Bir dakika ben bir şeyler alayım. Mesela burada bahçe var. Aldım. Süs, ağaç. Yani iyi görünsün biraz. Şöyle boş durmayalım. Yol alabiliyorum. Limon kasası. He. Tamam, arttırmış olduk. Tamam ben bir 200 lira daha yapayım. Yol alacağım. Yani imzalama. Mevcut fiyat 50 mi? Fiyat 50. Abi he bitmiş, limonata bitmiş. Niye söylemiyorsunuz? Bir dakika şunu bir bırak. Hadi yapıyoruz. Limonata yapalım. Yapalım, yapalım, yap, yap, yap. Aldım. Sürahi doldursana. Heh, tamam. Neyse dolduracağız, dolduracağız. Aa, benim bir tane daha almam lazım şu limon ağacını yapması için. Çalı alabiliyorum. Ne işime yarayacaksa artık. Bir işime yarar. İnşallah. Yani daha almadım. Evimin içine giremiyor muyum? Şöyle koltuk içine yatsam. Ay içine yatarsam diyorum, koltuğa yatsam. Bu arada benim boyum mu kısa, bana mı öyle geliyor? Neyse. Şimdi öncelikle yapalım. Bir limonatamızı, lemonade'imizi. Tam bitmek üzere. Biz alacağız, durun be. Hemen geliyor. 200 lira mı olmuş bu arada? Birazdan alırım. Tamam. Şimdi o kadar yeter. Yol alalım. Ha, yol böyle. Aa. Neden bu? Ya ben şuradan limon ağacına falan gidecek sanıyordum. Neyse o 4 dakikamız kalmış ya da ya 3 işte. Aa, konuşmayı unuttum. Robux harcasam mı şimdiden ya?
Ya şimdi harcasam onu da bilmiyorum ama. Hadi harcadım. Sizin için. Oh my gosh, parama bak. Tamam param oldu bayağı. Yol az. Tamam, bu parayı iyi şeyler için değerlendirmem lazım. O yüzden şuna 80 liralık bir çalı alalım. Ne işime yarayacaksa. Ha, süs. Tamam, çok işe yaramaz. Yok mu? Aç. Nane çiftliği. Otomatik meyve. Aa ya. Alacak hiçbir şey yok ki. Limon ağacı mı alsam? Bir dakika, ben çalışan alayım. Lan alamıyorum. Heh, tamam. Şimdi bir tane daha meyve ağacı alacağım. Limon ağacı. Tamam. Tamam, 650 lira. Oha. Kas. Oha. Meyve sıkacağı spot yok. Meyve sıkacağı neden spot yok? Tamamdır, artık daha hızlı para kazanıyoruz. Oo, limonlarımız dolmuş. Şunları da sıkayım, bir videoyu bitireceğim. Çünkü bitirmem lazım. Merhaba baba.
Çok özledim kız seni. Ay çok özledim.
Kaldı mı burada? 20 tane kalmış.
Yeter bu kadar, bir daha çok özlüyoruz biz seni.
Şu limonatamızı alalım.
Tamam mı aşkım?
Şuradan dolduralım. Okey.
Nasıl özlemişim bu sıpayı.
Ha.
Baba bu arada ben video çekiyorum. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Onlar var ya bir öpüştüler, bir görsen, bir sarıldılar.
Çok az zamanımız kalmış. Şu tatlı bakon, şuradaki durun.
Durup durup sarıldılar, dışarı çıktı gezdiler, biraz dolaştılar kapının önünde.
Şuradaki tatlı, şu sırtımdaki tatlı bakonu görüyor musun? Onun için abone olun ve like atın.
Biraz aldın mı azıcık dişini?
Hadi bay bay.
Biraz ağrıyor.